Evet. Normal maç.
Spike'a hücum.
Sage, sen mıhla, ben de fişlerini çekeyim. Aynı çalıştığımız gibi.
Hızlı hızlı.
İşim bitti.
Bu taraftan.
Adios.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Enseledim. Spike yerinde.
E, midden geliyor.
Hadi hadi hadi. Şok ver. Şansın yok. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Neon, Pofu seni sevmiş.
Baba baksana. Abi.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef bu. Göster gücünü Pofu.
Alın size.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu oğlum?
Bu yarının son turu.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler. Toparlanın.
Güldük eğlendik. Ölme.
Gözlerini...
Ben kaçar. Ah, kızdım ama. Hızlı hızlı.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Şok ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Antina. Dört kişiye bıçak yemek birazcık zor.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Bir nokta seçip saldırıyorum.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Alın
Akıllarını alırsın.
Nasıl bir challenge yapalım?
Ben kaçar.
Düşmanlar A'da. Düşman saldıran başlangıcında.
Hadi hadi hadi.
Ortada düşman senin için.
Pil bitiyor. Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi. Çekilin yoldan.
Bir düşman kaldı.
Ah!
Yoktu.
Bunun canı nasıl az değil?
Şehrimin bana ihtiyacı Zaten fazla uzak kaldım.
Hızlı hızlı.
Bu işi çabuk
Al Neon, senin silah geldi, alırsın şimdi.
Ben kaçar.
Ele alacak mısın?
Yürüyün.
Ben kaçar.
Bak bana. Arkandayım. Ele alacak mısın? Tamam. Sen de.
Hızlı hızlı.
Senin silah.
Ortada düşman görüldü.
Dikkat. Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
B'de ses var haberin. Ama gittiler.
Az kaldı. Ben kaçar. Uh, ah, kızdım ama.
Kapa çeneni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybol.
Birini alabilirim.
Son sayı.
Hadi hadi hadi.
Rüzgar, yolu göster.
Hızlı hızlı.
Neon eli alamadın sen silahla, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Kendinden utandın mı? Bak şu sensin, bekle.
Oye!
Hadi hadi hadi.
Canavar geliyor.
Hadi bakalım.
Oo.
Av başladı.
Hadi.
Ultim hazır.
Hayır.
yüz yirmi Phoenix benden Vandal düştü, alın onu. Vandal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet Vandal var.
Hala peşinizde.
Spike yerleştirildi.
Yerde Vandal var.
Saldıranlar kazandı.